Evet, özellikle yaz dönemindeyiz. Önemli bir konuya değineceğiz. Rahatsız eden kaşıntılar, deride oluşan dökünmeler. Genelde toplu yaşam alanlarında görülen ve son yıllarda görülme oranı artan uyuz hastalığından bahsediyoruz. Bulaşıcı olan bu hastalığın tedavisi mümkün.
Son yıllarda uyuz vakalarında gözle görülür bir artış var. Bu hastalığın direncinin de arttığı belirlendi. Peki uyuz hastalığı nedir?
Uyuz hastalığı bulaşıcı bir hastalıktır. E, parazit yoluyla kişiden kişiye, insandan insana bulaşabilmektedir. Özellikle toplu yaşanılan yerlerde, bu çocuk esirgeme kurumları, kışlalar, huzur evleri gibi yerlerde, okullarda kişiden kişiye ortak eşya kullanımıyla bulaşabilmektedir.
Dermatoloji uzmanı Doktor Nesibe Uyar Cumbul, kaşıntıyla başlayan bu hastalığın derilerde döküntüye yol açtığını ifade etti.
Gece kaşıntısı ile başlangıç göstermektedir. Özellikle koltuk altlarında, kasaklarda, bacak aralarında, parmak aralarında kaşıntılı, yer yer kurutlu dediğimiz üzeri kabuklanan lezyonlar şeklinde başlamaktadır. E, tabii bu özellikle immünsüprese hastalar dediğimiz bağışıklık sistemi baskılı olan hastalarda, yatalak hastalarda e, çok daha ciddi e, döküntülere de neden olmaktadır.
Uyuz hastalığının tedavisi hakkında bilgi veren Cumbul, özellikle tedavi sürecinde dikkat edilmesi gereken hususlara değindi.
Bir de uyuz hastalığında en önemli tedavi aile tedavisidir. Yani bir kişide uyuz olması sadece o kişinin tedavi olacağı anlamına gelmez. Anne, baba, çocuklar, evde yaşayan herkesin, kullanılan bütün ortak eşyaların ve kişisel eşyaların temizlenmesi esasına dayanmaktadır. Biz yazdığımız özel karışımlarla, yine şampuanlarla, çeşitli ilaçlarla bu parazit bu paraziti vücuttan uzaklaştırmayı hedeflemekteyiz.